Bunu bana nasıl yaparsınız? Beni öldürmek mi istiyorsunuz?
Ben zaten anlamıştım sizin baştan beri bir dolaplar çevirdiğinizi.
Yani bütün bu ayrılıp küsmeler anneni bertaraf etmek için miydi oğlum?
Evet baba.
Bir kerecik olsun. Bana gelip doğruyu söyleyip yardım istemek aklınızdan geçmedi mi?
Geçti Gülsüm Hanım. Geçmez mi? Ama korktuk. Ve sizi tekrardan heyecanlandırıp, endişelendirip hastalığınızı tetiklemekten...
Sakın Zeynep, sakın. Benim hastalığımı yalanlarınıza alet etmeyin. O zaman da söylemiştim, şimdi de aynını söylüyorum. Bu çocuğu herkesten çok sevip kolluyorsun. Peki ona nasıl bir baba olacaksın Fatih? Yalan söylemeyi öğreterek mi? Bence en iyisi babası dediğiniz o adamla birlikte yaşaması. Belki Selim'e sizden daha iyi örnek olabilir.
Gülsüm Hanım, biz çocuğumuzu çok seviyoruz. Ve ne yapıyorsak onu korumak için, onun iyiliği...
Hayır Zeynep. Siz bunu Selim için yapmadınız, kendiniz için yaptınız. Selim'i yanınızda tutmak isteseydiniz başka yolları da vardı. Benden yardım isteyebilirdiniz. Ben yardım edebilirdim. Ama siz her zaman olduğu gibi kolay yolu seçtiniz.
Şimdi ben geçmişte olanları tam anlamıyla bilmiyorum. Ama yine de Gül Sultan'a hak veriyorum ya.
Valla bana hiç bakmayın. Annem haklı.
Haklısınız Gülsüm Hanım. Ne deseniz haklısınız. Çok özür dileriz size bu yaşattıklarımızdan dolayı. Ama inanın başka hiçbir yalan yok. Size her şeyi bütün gerçekliğiyle anlattık. Bu sondu. Başka yok.
Kalmadı değil mi başka yani? Başka yoksa. Baba. Babaanne. Teyzeciğim. Cango. Bizim sizden bir ricamız var. Yani bu olup bitenleri anneme anlatmazsanız e, gerçekten rica ediyoruz. Yani anneme bunu...
Merhaba herkese. Ay, canım gelinim benim. Canım gelinim benim. Ah canım, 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 canım.
Aa, ne oluyor ayol? Hey! Ay son Osmanlı. Yoksa sen amansız bir hastalığın pençesine mi düştün? Ay ölüyor musun?
Ay canım ne ölmesi? Aa, bunca yıllık gelinime sarılamaz mıyım ben hiç? Gel bakayım. Yıllardır seninle karşılıklı bir kahve içmemiştik. Seninle karşılıklı bir kahve içelim şimdi gidip. Ama senin elinden olsun, olur mu canım benim? Hadi bakalım gel. Bak şimdi mutfağa gidelim seninle. Yürü. Çok teşekkür ederim.
Vallahi bizim çocuklar Oscar'lık rol kesmiş. Herkese de yedirdiler.
Ha, kendi adına konuş Fehmi'ciğim. Cengo da ben de baştan beri her şeyi anladık. <laughs> Değil mi Cengo?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.